Geriden gel biraz.
Vallahi yakar. Vallahi saçımızı falan yaktım. Ben montumu alayım şimdi abi. Bu sönünce benim montu getir ya. Formayı da getir. Abi yakar yakar.
Abi hediye var, bir gelin hemen bir çekilelim, sonra şey yapacağım.
Nasılsınız? Nasılsınız? İyisiniz? Üşümüyorsunuz değil mi? Aman aman aman. Abi nasılsın? İyisin? Sağ ol, seni sormalı. Hangi takım senin? O, tamam o zaman sıkıntı yok. Torpili yaparız. Ufuk mont nerede? Ufuk montu getiremiyorum. Takımlar güzel.
Akşamlar diliyorum. Öncelikle Başkanımız Ekrem Köse'ye, daha sonra dernek yönetimine, Şakir Duvarbaşı'na, daha sonra e, forma sponsorlarımız e, Mustafa Kılıçdere, Şakir Duvarbaşı, Murat Kılıçdere, Ahmet Ortayol, e, Kalenderoğlu ve birçok sponsorumuz var sayamadığım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yusuf Güleç, hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani suyumuzdan meşalemize kadar çok yardımcı, yardım ettiler bize. Hepinizin ayağına sağlık. Allah razı olsun.
Eyvallah. Bu gelsene.
İbrahim geldi mi? Evet arkadaşlar, turnuva kararı aldığımızdan bu zamana kadar hazırlık aşamasında büyük emek gösteren başta Gençlik Kolları Başkanımıza, yönetimine, e, takımlara, futbolcularımıza, sponsorlarımıza gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum sizler adına. Çok güzel bir süreç yönettiler bu zamana kadar, hazırladılar buraya, bu zemini bize hazırladılar. Bu anlamda kendilerine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bizler de sponsorlara teşekkür ediyoruz hepsine.
Turnuvanın amacı dostluk, birlik, beraberlik, kaynaşma maksatlı. Ben bu turnuvayı kurulduğunda, hazırlık aşaması hızlandığında ben Ufuk kardeşimize, e, başkanımıza dedim ki bu turnuvanın da bir de ismi olsun. O da e, rahmetli merhum Recep Tepedam e, kardeşimizin ismini vereceğiz dediler. Gerçekten de güzel bir e, isim bulmuşlar. Ben buradan e, Recep Tepedam'a da Allah'tan rahmet diliyorum. E, mekanı cennet olsun. İsmine yakışır bir şekilde turnuva olmasını özellikle sizlerden istirham ediyorum. Bu anlamda oyunculara,
Bizim memlekette, bizim yörede gençleri toplamak kolay değil. Ben de altı buçuk dönem Dulundas Köy Derneği'nde başkanlık yaptım.
Ee, başkana, yönetime, sizlere ben çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar sizlerin, gençlerin yanında olan insanlara sahip çıkın. Bizim de üzerimize ne düşüyorsa her zaman yanınızdayız. Kulüp sizin, Çamoluk sizin zaten. Biz İstanbul'da Çamoluk'un adını yaşatmaya çalışıyoruz. Sizlerle daha büyük bir aileyiz. Ben her zaman sizin yanınızda olduğumu, ben doğruların yanında her zaman olacağımı burada söz verebilirim. Ama bu Şakir Başkanıma kesinlikle hep sizler için bir şeyler düşünüyor, projeler üretiyor, vizyonu geniş. Sahip çıkmanız, birlik beraber sahip çıkmanız derken birlik beraberlik olmanızı ben canı yürekten temenni ediyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum. Çamoluk Spor'un da formasını hep beraber Şakir Başkan'a takdim ediyorum.
Başkanım, bu hediye için de ben teşekkür ediyorum. Bu formayı da ben bütün burada olan gençlerimiz adına alıyorum. Bu forma için de sizlere tekrardan Ufuk Başkanıma, Ekrem Başkanıma teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Murat resim de. Şakir'ce bir defa çevirelim.
Bas bas bas.
Resim olarak alalım. Ne bu ya şey mi? Tamam başlayalım.
E, turnuva birlik beraberlik içerisinde oluyor. Çok güzel oluyor. E, tanımadığımız arkadaşları tanıyoruz. Görmediğimiz arkadaşları görüyoruz. Burada e, tabii ben köy odalarındaki buluşmalarda da söylüyorum zaten. Şimdi böyle hiç tanımadığımız, görmediğimiz akrabalarımız çıkıyor. Şimdi normalde biz bu işi e, genç kolları olarak toplandık. Turnuva yapalım, hani böyle bir şey yap, yapalım gibisinden konuşmuştuk. E, şimdi nasıl oluyor? Şöyle söyleyeyim. E, bir insan köye ev yaptırıyor. dört beş katlı ev yaptırıyor. Ama bu adamın işte çoluğu, çoluğu eve şeye gitmiyor, köye gitmiyor. Ya biz bunu böyle hani bu yol buradan geçiyor diye hani bir gençlik kollarının faaliyeti olsun diye yaptık aslında şeyin turnuvasını, köy turnuvasını. Ee, yani şu anda güzel gidiyor. Ufak tefek böyle bir aksilikler olsa da e, yani kavga gürültüsüz iyi bir şekilde gidiyor. Yarısına da geldik zaten. Final maçında inşallah birinci, ikinci ile beraber bitireceğiz. Ee, birinciye kupa vereceğiz. Gol kralı, en iyi kaleci. Bu şekilde arkadaşlarımızı ödüllendireceğiz. Şimdi yedi takımımız var. Ee, her bölgeden ikişer takım. Sultanbeyli bir takım. Ok Meydanı'ndan ikişer takım. Kayışlar'dan ikişer takım. Kaynarca'dan ikişer takım. Ee, Sultanbeyli'den bir takım oldu. Totalde normalde biz yedi kişi takımlar başı yaptık ama sonra on bir kişiye çıkardık yedeklerle beraber. doksan adet forma bastırdık. doksan adet futbolcu forması bastırdık. Ee, ama doksan adet futbolcu, futbolcu formasının bastırmanın yanında hediye, hediye formalar da dağıttık tabii arkadaşlarımıza. Yani yüz kişiye yakın. Ee, yüz kişiye yakın dedik ama tabii beklediğimizin üstünde bir şey geldi. Ee, ilgi geldi. İşte izlemeye gelenler, köylülerimiz, dostlarımız bizi yalnız bırakmıyorlar tabii ki. Gençlerin, erkeklerin de zaten turnuvaya karşı bir şeyleri var. E, ilgileri var. E, şu anda burada yani bu sahada e, yüz elli kişiye yakın e, köylümüz var. Şimdi biz Çamoluk Daki gençlik kolları arasında en şeyiz, evet doğru. Çünkü neden bunu şu, şey yapıyorum? Şimdi biz bu işlemleri yaptıktan sonra hani balık festivali yaptık. İlk başta köy odalarında buluşma yaptık. Tabii bizim köy odalarımız da var. Ok Meydanı'nda, Sultanbeyli'nde, Kaynarca'da, Kayışdağ'ında hepsinde köy odalarımız var. Bu şekilde buluşma yaptık gençlerle beraber. Ee, çiğ köfte yaptık. Ee, ondan sonra kestane yaptık. Hamsi festivali yaptık. Ee, daha sonra işte e, başka bir yerde bir ikram daha, ikrama daha bulunmuştuk ki sürekli sürekli zaten kahvaltı programlarında bulunuyoruz. Çeşitli Çamoluk'un köylerinden de bize geri dönüşler oluyor. Şu şekilde oluyor. Ee, yani biz de hani kurmak istiyoruz gençlik kollarını, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, nasıl yapıyorsunuz, nasıl ediyorsunuz gibi. Bize tabii ki soruluyor. Biz de elimizden geldiği kadar hani e, bu şekilde yaptık, bu şekilde e, milleti bir araya getirdik gibisinden e, tabii söylüyoruz, şey yapıyoruz. E, arayan da oldu, diğer köylerden böyle şey yapan da oldu. Birkaç tane girişim var şu anda. Ben adını vermekte çok şey yapmam ama e, yani birlik beraberlik olsun diye gençlik kollarının kurulması gerekiyor her, her köyde. Bize de bu şekilde bilgi var. Sağ olsunlar, teşekkür ederim. Yani şöyle söylemek isterim. Yani şimdi köylüyü çok sevmiyorlar gençler maalesef. Şimdi biz de köy, köyde büyümedik. İstanbul'da büyüdük ama biz sürekli köye gidip geliyorduk yani küçüklüğümüzde. Ee, yine başa saracağım. Baştaki söylediğimi söyleyeceğim. Şimdi kişiler ev yaptırıyor köylere. İnşaatlar dolu, köy inşaatlar. Dört katlı beş katlı inşaat yapıyor. Ama bu a, e, yaptı, yapılan evler boş kalıyor. Niye boş kalıyor? Çünkü gençler köye gelmiyor. İnternet için gelmiyor, işte sevmediği için gelmiyor. Herhangi bir şey işte birine kırılığı gelmiyor. İşte köyü, gençlerin köye gelmesi için bu yol buradan geçiyor diye düşünüyorum. Yani bütün e, arkadaşlarımızın, dostlarımızın, köylülerimizin bize destek vermesini, yani burada biz birlik beraberlik içerisinde olmamızı istiyorum. Yani bizim Kutluca Köyü özelinde söylüyorum. E, yani iki yüze yakın gençlik grubumuzda üye var. Yani bundan mimar da var, mühendis de var, bankacı da var, elektrikçi de var, mobilyacı da var. Aslında biz kendi köyümüz içerisinde her şeyimiz kendi içimizde halledebilecek potansiyelimiz var. Ama tabii ki bunun için bir birlik beraberlik gerekiyor. Bu birlik beraberlik için de tabii ki yani gençlerin gelip gitmesi gerekiyor. Biz mesela sadece turnuvalarda, işte etkinliklerde e, gençleri görmek değil, mesela örnek veriyorum. Düğünlerine gitmek istiyoruz arkadaşlarım. Asker eğlencelerine gidiyoruz. Gittik daha önce. Hasta olur, bir şey olur. Yani şu anda bizim gençlik grubumuzda iki yüze yakın üyemiz var. Herhangi bir kan grubu, e, kan ihtiyacı olmuş olsa, en onu örnek veriyorum. Yani bir paylaşımımızda iki yüz kişiye yakın ulaşabiliyoruz. Hemen kendi içerimizde çözebiliriz. Yani onun dışında e, yani söylemek istediğim şöyle şeyler var. Yani gelmelerini istiyorum, öyle söyleyeyim. Yani birlik beraberlik olsun diye e, katılmalarını isterim. Yani tabii burada kötü bir şey yapmıyoruz. E, olumsuz bir durum da yapmıyoruz. E, bu şekilde kaynaşıyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Evet, e, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. E, siz de Çamoluk'tan, Kutluca'dan buraya kalkıp geldiniz. Size de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. E, turnuvamız gerçekten güzel geçiyor. Kalabalık geçiyor. Gençlerimiz e, hiç olmadığından daha iyiler. E, biz dernek olarak gençlerimizin her zaman yanındayız, arkasındayız. E, Kalabalık katılımdan dolayı çok memnunuz. Kalabalık olunca yaptığımız işte e, bizi açıkçası e, kırbaçlıyor yani. Daha çok işler yapmak istiyoruz. Efendime söyleyeyim. İyi yani şu an memnunuz. Gençlerimiz iyi. Turnuvamız güzel, hava güzel, ortam güzel. Bütün köyümüz burada, bütün köylülerimiz burada. Gençlerimizin yakınları da geliyorlar. Artık e, kısacası kabuğunu kırdı yani Kutluca her, her zaman birlik beraberlik içerisinde gerçekten e, şu gençlik kollarını kurduğumuza gerçekten e, çok mutlu olduk yani. Çünkü bizi gerçekten iyi temsil ediyorlar, iyi e, her yerde iyi onur ediyorlar, iyi yaptıkları işlere çok memnun kalıyoruz. Biz de onların dernek yönetimi olarak işte Şakir Duvarbaşı, Recep Kalenderoğlu, e, Mevlüt Güleç var, Şeref Duvarbaşı var, ben varım. Her zaman yanlarındayız, arkalarındayız. E, her zaman biz de onların destekçisi olacağız. Daima işte önümüzde e, Şakir Başkan'ın da biraz önce röportajda söylediği gibi Sıla-i Rahim programları var. Efendime söyleyeyim. Yani çok programlar var. Bizleri takipte kalın. Allah'a emanet olun. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
E, turnuvamız çok güzel geçiyor şu an. E, dostluk çerçevesinde birbirimizle kaynaşıyoruz. E, her hafta büyük semaverde çayımız da demleniyor. Sıcak bir ortam oluşuyor. E, amacımıza ulaştık sayılır. E, her hafta böyle kalabalık en az yüz kişinin izlediği bir turnuva oluyor. E, takımlar da centilmence mücadele ediyor. Bütün takımlara da teşekkür ediyorum buradan centilmence mücadele ettikleri için. Ya şöyle, birbirimizi hep düğünlerde, bayramlarda görüyorduk. Şimdi e, ortalama iki haftada bir maçları düzenliyoruz. İki haftada bir bütün köylerimizle, hiç görüşemediğimiz kişilerle, şöyle tanımadığımız birçok gencimizle bu turnuva sayesinde tanıştık.
Turnuva ile ilgili görüşlerimiz gençleri bir arada e, toplamak, amacımız gençleri kaynaştırmak. Yani hem yaşıtlarımızı hem köyün gençlerini faaliyet yapmak. Bunun dışında başka faaliyetlerimiz olacak inşallah. Köye e, hep beraber sefer şeye gideceğiz. Sıla-i Rahim'e gideceğiz. Ondan sonra yine e, balık faaliyeti yaptık. Çiğ köfte partilerinden başka faaliyetler de yapacağız. Çiğ köfte faaliyetleri yaptık. Amacımız gençleri bir arada tutmak. Yüze yakın gençle turnuva düzenliyoruz şu anda. Genç, gençlik kolları olarak. Ve bunun devamı gelecek. Ee, ve faaliyetler bayağı bir ilgi görmeye başladı. Özellikle tanınmayan gençler, işte katılmayan gençler gelmeye başladı. Annesini babasını tanıyor ama gençleri tanımıyor. Mesela kendi e, emsallerini tanımıyor. Önceden köy, gençler köyde birbirini tanıyorlardı. Şimdi köye de gitmiyorlar. Mesela yazları köye gidiyorlardı. Şimdi onu da yapmamaya başladılar. E, bu tür faaliyetler e, bayağı bir başarı getirmeye başladı. İnşallah elimizden geldiği kadar da biz de yapacağız. Mesela biz Kaynarca Köy Odası olarak gençlere e, teslim edildi. Yeni yönetim gençlerden oldu hep.
Yani bu güzel bir şey. Mesela bizim Arif, e, Tayyip, şey Suat abi, Yasin, bunlar hep gençlerden. Şimdi onlar da mesela faaliyet yapmaya başladılar. Bunun e, devamı gelecek. E, diğer gençlere de e, çağrımız şudur. Katıl, katılsınlar. Yani ellerinden geldiği kadar biz onlardan fazla bir şey beklemiyoruz. Bir maça katılım ücreti olarak iki yüz T L istedik. Onun haricinde formasından sponsoruna hepsini ayarladık. Yani gençlik olarak ayarladık. E, sadece amacımız onların katılması. Bunun dışında da başka bir beklentimiz yok.
Turnuva bu bizim üçüncü turnuvamız. Ee, turnuva çok iyi şu anda. Arkadaşlarımız çeşitli çeşitli semtlerde oturan arkadaşlar hepsi burada biriktik. Hepsi birbirimizi tanıyor burada. Gençlik kollarımızın da bu e, faaliyeti çok güzel oldu bu sene. E, biz Ok Meydanı'ndan katılıyoruz. İki takım var Ok Meydanı'ndan. Her bölgeden iki iki, yedi takım var buradan. Yani tanımayan arkadaşlar geldi. Herkes burada şimdi tanıştılar birbirleriyle. Telefon numaralarını aldı. Birbirlerine samimi oldular, ettiler. Dostluk çerçevesi içinde çok güzel turnuva oldu. Turnuvamız devam ediyor zaten. İki hafta daha var. iki üç hafta daha var. İnşallah e, sakatlık falan olmadan turnuvayı bitireceğiz.
Suat Duvarbaşı. Turnuvayla ilgili görüşlerim çok iyi bir organizasyon. Ee, İstanbul'da yaşayan Kutlucalılar olarak Ok Meydanı, Kayışdağ, Kaynarca yaklaşık iki yüz kişinin bir araya geldiği bir turnuva. Gayet başarılı. Yeni yeni birbirini tanımayan tüm gençlerimiz hepsi burada birbirini görerek tanışmış oldu bu vesileyle. Güzel geçiyor şu an yani. Bunun devamı da gelecek. Yani sadece futbol turnuvası olarak değil, çeşitli sosyal aktiviteler olarak devam edeceğini düşünüyorum. İşte yani şehitlerin ziyaret olarak veya e, Sıla-i Rahim memleket gezisi olarak daha bunun devamı gelecek diye düşünüyorum. Faydalı olacağını düşünüyorum. Tüm takımlara buradan başarılar diliyorum.
Evet, e, Şeref Özkan kardeşim, öncelikle hoş geldin. Bin kilometre uzaklıktan gelerek bizlere onur ettin. Çekim yapmak için memleketimizden, köyümüzden kalktın buraya kadar geldin. Hoş geldin tekrardan. Turnuva ile ilgili güzel bir açılış yaptık. Sağ olsun gençlerimiz bu konuda duyarlı, gençlik kolları, yönetimi e, gerçekten e, fedakar şekilde çalışıyorlar. Şu anda turnuvanın ortasındayız. üç maç tamamlamış, bugün üç üç maçı tamamlamış olacağız. E, geride üç maç daha var. O sonunda final yapacağız. E, şu anda herhangi bir sıkıntısız, e, çok güzel bir şekilde kaynaşmayla, dostluk, birlik, beraberlik içerisinde turnuvamız devam ediyor. E, ben bu anlamda bütün takıla, katılan e, takımlara e, başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum gösterdikleri özverilerden dolayı. Şu anda turnuvamızda herhangi bir sıkıntı yok. Çok da güzel gidiyor.
E, derneğimizin faaliyetleriyle ilgili olarak sizlere biraz e, bilgi vermek, aktarmak istiyorum. E, geçen yıl biz iki bin yirmi dört Ocak ayında seçildik. Ocak yirmi birde. Onda o zamandan bu zamana kadar yaptıklarımız zaten mevcut. E, sosyal medyadan bütün yaptıklarımızı paylaşıyoruz. Bundan sonra da yaptıklarımızı, yapacaklarımızı biz altı ay planlama yaparak gidiyoruz. Şu anda altı aylık planımız, e, <clears throat> Kurban Bayramı'na kadar olan planımız yapmış durumdayız. Bunun başında ilk etapta hemen köy odalarında bölge toplantılarımızı yapacağız. Bölge toplantılarımızın ikincisini yapacağız. Geçen yıl birincisini yapmıştık. Birincisinde yapacaklarımızı e, anlatıyorduk. Bu yıl biraz daha konularımız uzun. Yaptıklarımızı ve ondan sonraki yapacaklarımızı anlatacağız. Yapacaklarımız işte dört bölgede toplantımızı tamamladıktan sonra e, Ramazan ayı geliyor biliyorsunuz. Hemen iftar programı, büyük bir iftar programı vereceğiz. Allah kısmet ederse bütün köylümüze aşağı yukarı sayı sekiz yüz bin kişilik olacak. E, bu şekilde bir program planımız var. Hemen akabinde Kurban Bay- Ramazan Bayramı bayramlaşma programımız mevcut. Buradaki İstanbul'daki köylülerimizle birlikte bir araya gelerek bayramlaşma programı düzenleyeceğiz. Bu üçüncü gün olacak inşallah. Ee, hemen akabinde takiben e, Sıla-i Rahim programını yapacağız. Bu yıl biz ilk yapacağız. İlk defa yapacağız ve Çamoluk'ta da ilk Sıla-i Rahim yapan köylerden biri olacağız. Bunu Alucra'da e, Köklüce ve e, Karabörk Köyü yapıyor. İki yıldır Karabörk Köyü uzun zamandır yapıyor tahminim. Kara, e, Köklüce Köyü de iki yıldır yapıyor. Biz de ilk defa yapacağız. Bunların tecrübelerinden yararlanarak soruyoruz. Bunların tecrübelerinden yararlanarak e, bayram bitiminde hemen gençlerle birlikte, yalnız yaş sınırı olmadan hep birlikte köydeki köylülerimizle, buradaki üyelerimizle, köylülerimizle hep birlikte bir ses getirecek şekilde bir Sıla-i Rahim programı yapacağız. Planlı programlı şekilde yapacağız Allah'ın izniyle. Ee, onun çalışması içerisine gireceğiz ama bunu bay-, tabii ki bu iftar programını bitirdikten sonra hemen bunun çalışması içerisine gireceğiz. Bunu da başarırsak ondan sonra hemen e, akabinde köydeki mezarlıklarımızın bakımını yaptırmak için bir burada çalışma yapacağız. Onu da Ramazan ayı içerisinde çalışmasını devam, başlayacağız. Buradan işte hayırseverlerimizden, iş adamlarımızdan topladığı bağışlarıyla burada köydeki dört tane mezarlığımızın temizli-, temizliğini, köydeki dört tane mezarlığımızın temizliğini yapacağız.
Onun akabinde bir Haziran iki bin yirmi beşte e, piknik şölenimiz olacak. Geçen yıl yayla şenliğimiz vardı. Bu sene İstanbul'da yapacağız. Okulların tatil edilmemesinden dolayı işte e, ve de kurban bu sene biraz daha hava şartlarından on gün geriye geldiği için belki yaylada yaparsak hava şartlarından dolayı bu sene burada yapmış yapacağız. Arkadaşlarımızla bunun pla-, e, planını aldık. bir Haziran iki bin yirmi beşte Cumhuriyet Köy e, piknik alanında. Burada işte e, Nurettin Bay'la anlaştık. Şu anki aşamada anlaştık. E, Davul Zurna ekibiyle anlaştık. Aytaç sunucumuz Aytaç Bey'le anlaştık. E, bir ay kalasıya da diğer hazırlıklarımızı tamamlayacağız. Şu anki aşamamız bu. Şu anki çalışmamız, altı aylık planımız bu. Yönetimdeki arkadaşlarımızla birlikte, hep birlikte derneğimizi bir üst kademeye, bir üst şeye getirmek için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Ben yönetimdeki arkadaşlarıma da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben e, Kutluca Köyü'nün dernek başkanlarının arasında en şanslarında, şanslıları olduğuna inanıyorum. Olduğuma inanıyorum. Çünkü gerçekten yönetimdeki arkadaşlarım gerçekten fedakar, e, fikir birliği içinde çalışıyoruz. E, hepimiz, hepsi bir baş, başkan vasfında, başkanlık yapabilecek vasıfta arkadaşlarımız. Onun için ben bu konuda şanslı olduğuma inanıyorum. Ee, arkadaşlarıma da ben buradan teşekkür ediyorum. Bana verdikleri desteklerinden dolayı hep birlikte bu başarı varsa hep birlikte bu başarıyı kazanıyoruz. Evet, şimdi Gençlik Kolları gerçekten derneğimizi güç kattı. Bu geç kalınmış bir kazanım. İşin açıkçası derneğe. Gençlik Kolları derneğimizi gençlerin kaynaşmasına sebep oldu. Birlik beraberliğine neden oldu. Ee, ondan sonra e, derneğe ilgileri çok arttı gençlerin. İnanın aynı bölgede oturup da birbirini tanımayan gençlerimiz vardı. Bu vesileyle hep birlikte bir araya geldiler. E, derneğimize güç kattılar. Ben gençlerle bir olmaktan, beraber olmaktan gerçekten mutluyum. Gurur duyuyorum. Mutlu oluyorum gençlerle bir olmaktan. E, ben bu anlamda gençlerin her birine teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Derneğimize gö- gösterdikleri ilgiden, alakadan dolayı. Şimdi futbol turnuvasına büyük bir ilgi var. Ondan sonra Sıla-i Rahim'e sabırsızlıkla bekliyorlar. Ee, peşinden devam ederek gideceğiz inşallah programlara. Gençlerle ben dediğim gibi yönetim olarak biz de gerçekten önem veriyoruz. Gençler nerede varsa biz de oradayız. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Açıyor mu? Nerede?
Evet, hoş geldiniz. İsim soyisim?
Mustafa Engin, Kutluca Köyü <laughs> vatandaşlığı olarak <laughs> e, sizi tebrik ediyorum. Bu turnuvayı kim düzenlediyse köyümüzü gençlerini bir araya getirmek çok güzel bir düşünce. Yani bu yüzden hem dernek yönetimini hem sizleri tebrik ediyorum. İnşallah güzel E, kaynaşma olur. Gençlerimiz bir araya geldi. Çok güzel. Hepsi birbirini tanıyor, eğleniyor. Şu anda çok seyirli, hoş bir görüntü var. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, hoş geldiniz. İsim soy isim.
Hoş bulduk. Tayyar Kesik.
Turnuvayı nasıl buldunuz? Turnuva hakkında
Valla turnuva şu anda iyi. Sıkıntı yok. Biraz hava soğuk ama yapacak bir şey yok. Dostluk, dostluk, kardeşlik e, içinde geçmesini diliyorum. Sakatlık olmadan, herkese saygı sevgi çerçevesinde, kavga dövüş olmadan. Yani e, iyi bir turnuva olmasını diliyorum.
siz de oynuyor musunuz? Siz de oynuyor musunuz?
Ben oynayacaktım ben. E, ben e, Sultanbeyli.
Hangi takım? Evet. Ama oynayamadınız.
Oynayamadım. Sıkıntı yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim. Geldik, başlarında duruyoruz.
İyi, iyi, en iyisini yaptın.
E, gençlerimizin başında duruyoruz. Her zaman arkalarındayız. Sıkıntı yok.
Evet. Mahmut Bile.
Evet, hoş geldiniz. İsim soy isim.
Mahmut Bile. Evet.
Turnuva hakkında nasıl düşünüyorsunuz Mahmut abi?
Ya güzel bir organizasyon oldu. Bunları tabii sebep olanlardan, ayarlayanlardan e, Allah razı olsun. Yani kaynaşma açısından e, bu gibi sosyalleşmelere ihtiyaç vardı zaten. Geriden yetişen e, nesiller birbirlerini tanımaz olmuşlardı. Hem bu maç e, bunlar için birer vesile oldu, bu gençler için de, hepimiz için de. Onların vesilesiyle bak bizler de buralarda toplanıyoruz.
Evet, bu soğuk havada.
Evet, bu soğuk havada e, destekleyen, sebep olan herkese teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Orta yol, Üzeyir Orta Yol. Ben Giresun Kutluca köyünden Üzeyir Orta Yol.
Bu turnuva hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hepinizi seviyorum. Finaldeyiz yani. Başka çaresi yok.
Nasıl gençlerin bir araya gelmesi iyi mi?
Güzel geçti. Çok hızlı geldim. yüz kırkta geldim. Ama şu an kırk dakikadır bekliyorum.
He. Evet, Tacım seni tanıyalım.
Merhaba, ben Talha Ortayol.
Evet, ilk turnuvan galiba.
Benim ilk turnuvam.
Takımın ismi Ok Meydan iki miydi? bir miydi? bir.
Ok Meydanı bir.
Evet, Ok Meydanı bir.
İsmimiz de Ortaburun.
Evet.
Yanlış e, lanse ediliyormuş.
Evet.
Ortaburun Futbol Kulübü.
Tamam.
İnşallah şampiyon olacağız.
İnşallah. Turnuva hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bu kadar gençler bir arada?
Turnuva hakkında böyle, böyle şeylerin olması güzel bir şey. Yani zaman buldukça gelmeye çalışıyoruz.
İnşallah, inşallah. Hadi görüşürüz.
İnşallah güzel olur.
Evet. Sizi tanıyalım bakalım. İsminiz, soy isminiz.
İsmim Can, soy ismim Ortayol. Öyle e, köyler arası turnuva yapmaya geldik.
Babanızın ismi? Ahmet.
Ahmet Ortayol.
Ahmet Ortayol.
Öyle değişiklik olsun dedik. Köyün gençleri birbirini tanısın, farklılık olsun dedik. Geldik bakalım, inşallah kazanacağız.
İnşallah. Siz?
Evet, ne konu neydi ben bilmiyorum.
İsminiz, soy isminiz.
Ha, İsmail Ortayol.
Ee, turnuva hakkında ne düşünüyorsunuz?
Turnuva güzel bir turnuva. Yani ben ilk kez katıldım bu turnuvaya. İyi ve hoş, çok güzel bir etkinlik. Yani hem kardeşlik babından hem köyümüzün adından. Ben çok sevindim böyle bir şey olmasına.
Kalabalık değil mi?
Kalabalık, çok kalabalık. Beklemediğim bir kalabalık. Bu soğukta bizi yalnız bırakmadı köylülerimiz, can kardeşlerimiz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz. Turnuva hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hoş bulduk.
İsminiz, soy isminiz.
Hüsamettin Kesik. Vallahi güzel bir atmosfer var. Biraz yağmur var ama güzel bir maç olacak. Gelen bütün köylülere teşekkür ediyoruz. Organizasyonu düzenleyen gençlik kollarına, Kutluca Derneği'ne. Güzel bir organizasyon düzen, düzenlemişler. Güzel bir maç olacak. Biraz yağmur var ama kardeşlik, dostluk güzel bir şekilde geçsin. Bütün takımlara başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ben soracağım. Hoş geldiniz. İsminiz, soy isminiz?
Kadir Kesik.
Turnuva hakkında nasıl, ne düşünüyorsun Kadir?
Gençlerimizi bir araya getirmişler. Çok teşekkür ederiz.
Güzel mi organizasyon?
Yani inşallah bakacağız.
Biraz soğuk ama değil mi?
Bakacağız.
Takımımızın ismi?
Takımımız ismi
Sultanbeyli mi?
ya Sultanbeyli de takma ismini bilmiyorum.
Ha tamam. Normalde Sultanbeyli değil mi takım?
Sultanbeyli.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet, hoş geldin Mücahit. İsmin, soy ismin?
Hoş bulduk. Mücahit Doğanay. Ee, bu turnuvayı düzenleyen tüm ekibe, yönetime, e, Kutluca Köyü Derneği'ne, gençlik kollarımızdaki arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz.
Turnuva hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, gayet güzel, çok kalabalığız. Atmosfer iyi. Ee, böyle aktivitelerin devamını bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
İsminiz, soy isminiz?
Serkan Özgür.
Ali Özgür.
Turnuva hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi oldu turnuva. Gençleri birleştirmek iyi oluyor bence.
Yani e, köyümüzün başkanlarının böyle bir önderlik yapıp e, güzel bir e, birleştirme yaptığı için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bize böyle bir sahada sağladıkları için özellikle Ekrem Köse ve diğer başkanlarımıza. E, bunların devamını diliyoruz. Çok güzel bir aktivite olacak. Köyümüz birleşme olacak. Hep herkese teşekkür ederiz. Emeği geçen.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.